Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte görmüş çok çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya girmeden önce hemen şöyle bir like, bir yorum atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün Minecraft oynayık. Fakat veya lakin artık nasıl deniyse <laughs> çok böyle altı ay önce falan çektiğim bir videonun böyle farklı bir konseptiyle karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar bu videoda şöyle olacak. Eskiden çektiğim videonun ismi de şeydi, en korkunç S C P canavar modu mu öyle bir şey. Şimdi bu videoda da şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Dedim ki sadece canavarlara dönüşerek, yani nasıl diyeyim, bu S C P korkunç yaratıklara dönüşerek oynayayım dedim yani. Umarım beğenirsiniz. Bu videoyu da sizden şöyle bir dokuz bin! Bak dokuz bini yıllardır demeyeyim ya, bak dokuz bin bir acayip çıktı, fark ettin değil mi onu? Fark ettin. <laughs> Tamam, konumuz bunlar değil. Neyse dokuz bin like bekleyeyim arkadaşlar. Şimdi elimizde bir tane taş balta var. Fakat bu moblar arkadaşlar özel varlıklar olduğu için şöyle ki dönüşmeden önce arkadaşlar yaratıcılık moduna geçmem gerekiyor. Bilginiz olsun. Ulan bu arada elimde niye balta var ben de bilmiyorum. <laughs> Alışkanlık olmuş, alışkanlık, fazla şey yapmayın yani. Şimdi şöyle ki arkadaşlar ne kadar S C P korkunç yaratık da olsak ağaç kırmak şart, biliniz. <laughs> Anam yerim seni, yerim. Canım benim, videoyu dokuz bin like geliyor değil mi? Bak geldi şu an. Bak al sağa geldi. <laughs> Tamamdır. O inanmadığı için. Şimdi arkadaşlar şöyle iki üç tane kıracağım. Sonra böyle korkunç mu korkunç, canavarımsı mı canavarımsı bir yaratığa dönüşü vereceğim. Şimdi mesela bir crafting table yapalım, tamam mı? Ondan sonra buralarda saman maman bir şey var mı ya? Yoktur ya. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmından modlarımızı indirip oynayabilirsiniz. Ekranda görmüşsünüzdür zaten nerede olduğunu linklerin. Anam bir dakika dur. Havuç mavuç var. Ulan ben canavar olacağım, havuç yiyeyim. Bu nasıl canavar ya? <laughs> Olsun, sonuçta kurbağayım yani. Kurbağa bir de normal bir kurbağa da değilim. Çok aç bir kurbağayım. Valla ne versen yiyeyim. <laughs> Tamamdır, havuçlarımızı gömdük. Şimdi arkadaşlar hemen bir tane sen dönüşelim. Size de göstereyim ben. Arkadaşlar bakın panelimiz bu şekilde. Bunların hepsine dönüşebilir. Şimdi mesela burada fantastik bir mesela buz örümceği vermiş. Ondan sonra mesela bu varmış. Bu ne lan böyle bebeğe benziyor. <laughs> Bu çok garip, ben stres soktu bak beni. Ondan sonra T-Rex gibi bak Predator'un yırtıcı varmış. Bu ne bilmeyeyim, Swamp Woman diye. Wow! Bu çok fena. Bunu her yerde gördüm ben. Bunu eskiden tanıttıydım da. Ağlıyor lan bu. Çok tehlikeli bir şey. Dur buna ilk dönüşmeyelim. Buna daha sonra dönüşelim. Şimdi ilk olarak wow, buna dönüşmek isteyeyim. Bak bu da çok bilindik bir şey. Böyle bu da acayip. Bu da ağlıyor. Vallahi hepsi ağlıyor bunların. Siz nasıl canavarsınız oğlum? Wow! Artık bir dev bir bebek miyim? Ben de bilmeyeyim ne oldum ama canavarım işte. <laughs> Tamamdır. Şimdi survival'a geçtiğimizde kalpleri görüyorsunuz arkadaşlar. Anam gidişe bak. Bunun yürüme efekti de yok. Tipe bakar mısın ya? <laughs> Harbi şu an çok komik gidip düşsenize şimdi. Normalde sanıyorsunuz ki bu çok canavarımsı bir şey. Değil mi? Fakat böyle siz yolda giderken bir bakıyorsunuz böyle bir yaratık gelmiş burada ağaç gri falan böyle. Ya da ne bileyim burada hopluyor böyle. Bence komik bu arada. <laughs> Değil mi lan? Şimdi tamamdır, biraz şu köylerle konuşmaya çalışayım. Selamun aleyküm. Alo. Ne yapıyorsun lan? Çakal galos. Şamarı yersin ha. <laughs> Demir golem yok mu? İyi güzel, demir golem de yok. Seni şimdi kim kurtaracak benden? Kafa sallama. Ne öyle? Bak yine salladı. Benim kim olduğumu bilmiyorsun. Zınk şamarı yersin, yat aşağı bakayım. Arkadaşlar bu arada ben moda bayıldım ciddi manada. Çünkü mod arkadaşlar metamorf, hani bu dönüşme moduyla uyumlu. Bakın şimdi mesela örnek vereyim. Şimdi mesela örnek vereyim. Bu uçan bir şey değil mi? Normal şartlarda bilmeyeyim uçacak, ben de ilk defa <laughs> Ama yürüyüşü mesela yürüyüş animasyonu çok iyi. Bakın. Bakın mesela yürüyü gördünüz mü? Bak uçmuyor. Uçarken de bak kanatları çırpıyor ama şu an yaratıcılık modunda olduğumuz için pek bir şey diyemeyim. Allah'ım inşallah uçar. Hayır! Uçmuyor. Tamam olsun. Konumuz bu değildi zaten. <laughs> Şimdi arkadaşlar mesela böyle test edeceğim. Mesela bunların gücü ne kadar? Ne bileyim herhangi bir şeye kafa tutabilirler mi? Mesela örnek vereyim arkadaşlar. Ben şimdi birazdan ağlayan varlığa dönüşeceğim. Tamam mı? Bakın şimdi. Ana şuna bak ne güzel gideyim. yirmiye gidiyorum.
yirmi gidiyorum.
yirmi. <laughs> Tipe bak. Ulan bence komik gözüküyor bu bu arada. Vallahi komiğime gitmeye başladı. Yürüyüşü çok komik değil mi? Baksana. Emekleyerek gideyim sağa sola. Wow! Arkadaşlar gollere bakın. Anam! Bu çok güçlü ama ya. Yemin edeyim bak. Normalde sonradan dönüşecektim de dayanamadım. Çok güçlüymüş. Yemin edeyim bilmiyordum bu arada. Şimdi bunun karşısına mesela arkadaşlar iki üç tane yaratık koyacağım. Arkadaşlar şimdi bunları koydum. Bakın üç tane. Bir tanesi elektrikli koyun. Şuna dönüşeceğim bu arada bak. Dur oğlum dur. Önümü göremeyeyim bak. Gel böyle kapışalım. Hayır! Düşüydüm az daha. Wow! Bir dakika ne oluyor? Lan bir dakika dur dur. Oğlum beni şamarlayamazsınız öyle kolay kolay. Şu elektrikli koyun yanmayı bu arada. Öyle sen çok tatlısın ama ya. Sen bana vurunca valla benim gülesim geliyor. Wow! Şamarladım. Ve artık elektrikli koyuna dönüşebileyim arkadaşlar. Bu çok komik lan bunun tipi. Niye bilmeyeyim benim valla baksana bak. Şu elektrikli koyuna da dönüşeceğim. Burada da. Anam! Buz örümceği var. Çık lan dışarı. Şakal gallos'a bak. Zınk. Dur vuramayayım ki. Lan kaçıyor bu. Wow! Gel kapışalım he. Benim kalplerim sınırsız yalnız. Ben çok tehlikeli bir kurbağayım. Aslında şu an kurbağa değilim ama konumuz bunlar değil. Konumuz şu an ne kadar güçlü oldum. Gel lan buraya. Zınk. Hayır. Hayır. Tamam şamarı yersin böyle. Buna da dönüşeceğim. Şimdi arkadaşlar bunlara dönüşmek için X'e basayım, tamam mı? Bakın şimdi mesela elektrikli koyun. Zınk. Anam! Çok tatlıyım. Lanet olsun ben. Bak yalnız şu halimle bir yere yakışıklıyım. Tipi göreyim değil mi? Asalete bak. Arkadaşlar modu kurcalarken mesela bunu açmayı öğrendim. Burada ne var? Selamun aleyküm. Ne oluyor lan? Anam! Arkadaşlar modu kurcalarken bir şey öğrendim. Açın lan kapıyı dur. Kurbağa olarak gireceğim bekle. Oğlum çok korkayım. Açın lan. Selamun aleyküm. Ne yapayım canım? Gel gezmeye çıkaracağım seni gezmeye. Tamam mı? Dur lan dur ben de koydum. Hayır hayır. Ulan son saniye geçtim. Elim ayağım titredi be. Arkadaşlar bu modla birlikte yeni bir şeyler keşfettim. Bak güncelleme mi gelmiş? Ben mi yeni keşfettim bilmiyorum ama onları da göstereyim. Arkadaşlar biraz da modu tanıtayım size. Bakın şimdi mesela modda neler mi var? Mesela böyle şeyler var. Bakın şimdi. Zınk gördünüz mü? Hani böyle polis zırhı gibi böyle çok güzel şeyler var. Ben bayıldım bayağı. Hepsini tabii ki gösteremeyeceğim. Böyle şırıngalar var. Bakın. Ulan bu iğneden de hiç hoşlaşmayayım. Vallahi bak. Ondan sonra mesela el feneri var. Bakın açıp kapayabiliyorsunuz. Dur bakayım. Biz görebilir miyiz ama? Bekle şuraya doğru gitsek mesela. Parlaklık full olduğu için gözükmüyor ama neyse var işte. Anam dur dur tamam gözüküyor bak. Bak böyle bu flashsız hala arkadaşlar. Zınk böyle yapınca flash yanıyor. Tamam bu da böyle işte, böyle fantastik şeyler var. Hoşuma giden şeyleri göstereyim şu an. Şekerler falan var. Bunlar yeni zaten. Bunları anlatmaya gerek yok. Burada arkadaşlar işte böyle S C P'lerin yani yaratıkların mesela gözlüğü mözlüğü var. Bakın bunu giyebileyim. Anam bir dakika. Wow! Bunları bunu taktığım zaman onları görebileyim. Bir dakika çıkarınca gittiler.
Bu çok iyiymiş. Yemin edeyim bayıldım buna. Allah çarpsın. Şamar yersin ha, ben tehlikeli bir kurbayım. Bak bana öyle bakma. Kurbayım diye beni küçümseyebileceğini mi sanıyorsun? Zing. Neyse konumuz bunlar değil. Dur şu gözü çıkarın. Bunları görmek istemiyorum fazla. Neyse. Onun dışında arkadaşlar burada böyle farklı gazlar, masklar, zırhlar, cartlar, curtlar var. Onun dışında burada yaratıklarımız var. Böyle this perfect, mükemmel. Ve arkadaşlar bu yaratıkların çıktığı yerler. Mesela bakın. Bu yıldır ayı. Mesela bu yıldır ayı varmış. Bu ne mesela? Bunu hiç bilmiyorum. Gelin bir deneyelim. Zing tıkladım mesela. Wow! Burası arkadaşlar bu yıldır ayının olduğu yermiş mesela. Bu kaç level istiyor? He, level iki Keygard arkadaşlar. Şu level iki Keygard. Bunu koyduğu zaman selamun aleyküm. Şimdi burada mı acaba? Aa, level dört istiyor. Tamam, orayı açmak için. Tamam. Anam! Lan ayıcık ne yapayım? Ulan bu bana şamar atamaz ki. Dur dur, bunun yanına ayı olarak girmek lazım. Dur bakayım az. Kolay gelsin. Hatta durun lan, ben bunu kandırırım, dur. Dıfıl kız ayıcık olarak gideceğim yana. Anam! Tipe bak. Bence çok sevimliyim. Yani senin gibi bir ayı anca böyle bir ayı yakışır zaten. <laughs> Tamamdır. Şimdi şuraya doğru gideyim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Zing! Selamun aleyküm. Hayır! Burası için beş isteymiş. Ulan dur ya dur. Ne gerek var ki? Selamun aleyküm. Gel bakayım, burayı kırdıydık zaten. Ne yapıyorsun lan ayıcık he? Bana vurabileceğini mi sandın? Dıfıl küçücük bir şeysin he sen. Gerçi şu an ben de öyleyim. <laughs> Olsun, konumuz bunlar değil. Zing! Şamar yersin. Gel bakayım. Gel bakayım. Kim daha güçlü? Hayır! Dur! Arkadaşlar bu ayıcık biraz güçlü çıktı. Birazdan şamarı tekrar atacağım. Relaxing olan. Gel lan bu sefer gel. Akıl savaşı gel bakayım. Gel. He gel, bu sefer boyumu kullanacağım sana karşı. Wow! Şamarı yersin, okey. Yat aşağı bakayım. Anam! Şimdi ona dönüşme şeyi açıldı. Ona da dönüşelim. Anam! Şimdi ona dönüştüm. Neyse der. Şuradan ben bir çıkayım artık. Zamanı geldi. Der. Şuraya koyamayayım mı? Tamam. Mission completed. Wow! Bak burada da farklı şeyler var. Bak kitap mitap var. Dur alabileyim mi? Anam! Aldım lan. Hiç almayı beklemiydim bu arada. Öyle <laughs> söyledim. Arkadaşlar böyle yerler var. Ben mesela o şeyi çok merak ettim. S C P kaçtı o ya? Ulan şu hangisi bekle dur. Şu dönüştüm en güçlüsü. S C P sıfır doksan altı. Dur. Arkadaşlar şu an tüylerimi ürperten bir olay yaşandı. Bütün her şeyi alabilirsiniz fakat S C P sıfır Anam! Varmış lan. Tamam atladım. <laughs> Tamam ben bulamamışım. Tamamdır. Şimdi S C P sıfır doksan altının çıktığı yere bakacağız. Haydi bismillah. Wow! Bak burada çok riskli bir bölgeye benziyor. Selamün aleyküm dur. Kapıyı direkt kırarak gireceğim. Burada mısınız? S C P sıfır doksan altı bey. Dur buraya biraz böyle tank gibi girelim. Selamün aleyküm. Aynen biraz güçlü gözüküyor. <laughs> Bu biraz tehlikeli çünkü. Nerede bu mesela? Burada mı acaba? Wow! Bir dakika, bunun yeri de farklı. Kapıyı kırsak ne olur? Ağlama lan, kurban olayım valla stres yapayım ya. Buradan girdik, haydi bismillah. Burada mı acaba? Wow! Lan buradasın. Ne yapayım lan? Dur yanan geleyim az yanan. Az gaykıl gaykıl. Oğlum yanında stres yaptım ben. Sen çok dışarıdan bakınca rahatsız edicisin. Sağa dönüşünce rahat olayım ama. <laughs> Bir dakika bu bana niye döndü? Dur burada duracağım. Bana suratıma bakmasın. Ben bir şey test etmek isteyeyim arkadaşlar. Ayıptır söylemesi. Mesela ben normal olarak Game Mode Survival'da olsam. Bu bana ne yapar? Bana bir şey yapabilir mi? İşte böyle usludur. Duydun mu lan? Uslu duracaksın uslu. Ben tehlikeli bir kurbayım. Duydun mu? Şu an bu arada şamarlıyım ha. Bunun ölmez. Ha ne oldu şimdi? Nereye gideyim? Böyle yürüyerek adam mı olacaksın sandın? Kalk lan ayağa. Otur pardon tam tersi. <laughs> Ne diyeceğimi de bilemedim. Şamarı yersin. Otur aferin. Söz dinle böyle yavrucuğum, gel bakayım. Gel gel, zaten çıkamayayım buradan. Buraya ben bir girip çıkma yetkisine sahibim. Sen çıkamazsın. Oğlum tipi tek bana mı komik geliyor? Vallahi komik lan. Bakınca rahatsız ediyor ama böyle dururken vallahi <laughs> komik.
Neyse evet arkadaşlar, yani bugünkü videomuz da böyle oldu. Biraz daha böyle mod tanıtımı tarzı yapmak istedim. Bayağıdır da yapmıyordum böyle video. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, aboneliklerinizi, desteklerinizi gösterirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ayrıyeten de buraya kadar izleyen arkadaşlara özellikle sorayım. Hani buraya kadar izlediyseniz zaten artık beni tam gaz desteklemişsinizdir. Hem de zaten seviyorsunuzdur. Allah razı olsun. Öpeyim sizi. Çok sağ olun. Mucuz. Şunu soracağım arkadaşlar. Eğer bunu beğendiyseniz bunu ben şey yapabilirim. Hani böyle bir mod haline getirip mesela örnek vereyim. Seviye yükseldikçe gitgide daha fantastik canlara, yani bu korkunç canlara, yaratıklara dönüşebilirim. Bilginiz olsun. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.